Doktor ziyaretinde bugünkü konuğumuz Filiz Canpolat. Leke tedavisinde seçeneklerimiz nelerdir?
Leke tedavisinde kullandığımız yöntemleri hastanın lekesinin derinliğine ve yaygınlığına göre seçiyoruz. E, bu seçenekler arasında e, en basiti peeling e, yer alıyor. Peelingler, onun dışında dermapen ve P R P işlemiyle beraber leke mezoterapisi yapılabilir. Ve en son seçenek olarak da yine leke lazeri denen tilium lazer kullanılabiliyor. E, mezoterapi, işte peeling veya P R P işlemleri seans seans yapılması gereken e, yöntemler. iki ila dört hafta arayla üç dört seans e, durumuna göre tabii ki lekenin, e, lekenin açılması için yeterli oluyor. Ancak e, leke maskesi ve e, leke lazeri genellikle tek seans uygulanan yöntemler.
Bir sonraki doktor ziyareti bölümünde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.